Aşure ikramı vardı bugün sayın seyirciler. Akşehir Belediyesi tarafından geleneksel olarak gerçekleştirilen aşure dağıtımı büyük ilgi gördü.
Akşehir Belediyesi tarafından Nasreddin Hoca Türbesi önündeki meydanda gerçekleştirilen aşure dağıtımı öncesi mehter takımı mini bir konser verdi. Kaymakam Ali Dursun, Akşehir Belediye Başkanı Abdülkadir Oğul, Cumhuriyet Başsavcısı Murat İrcal, İlçe Emniyet Müdürü Emin Kafalı, İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit'in de katıldığı aşure ikramı yapılan duayla başladı. Etkinlikte protokol üyeleri tarafından yaklaşık dört bin kişiye aşure dağıtıldı.
Akçaoğlu.